Anne ya. Hiç böyle anne.
Tamam.
Bizim gibi hoca annem ha. Çekme, çekme. Allah belanı versin.
Öyle ciddi bir şey mi yapıyor çekme diye.
Şimdi bu anne, tamam mı? Şuraları çizmiyorum.
Düşmez o.
Şimdi bak bu anne. Annenin karnı burası. Şurayı geç. Bizim işimiz burada.
Hani ya ne bellisiniz lan anneler?
Kadın der. Kadın der. Allah Allah.
Dur.
Hiç var niye anne diyorsun? He anne şey.
Oğlum anne hamile ki kan uyuşmazlığını anlatıyor.
Doğru söylüyorsun, doğru.
Şimdi annenin.
O da
He tam istediğin gibi abi.
Asım var Asım.
He. Asuman anne. Amsuman yazıyor. Asuman. Tamam dur. Şimdi Asuman'ın karnında dur. Asuman'ın karnında kardeş bir dur. Asuman'ın karnında çocuk var.
Çocuk da şurada çocuğu yaptı hele kardeşim.
Tamam sen dur. Çocuk yatıyor. Evet. Dur yarrak gibi çocuk.
Senin yaptığı yere bak, kadının ayağında yatıyor.
Hadi tamam sus. Hadi. Şimdi bu çocuk tamam mı?
Tamam.
Çocuğun kanıyla annenin kanı birbirine karışır mı?
Yok.
Normalde karışmaz ama besin aktarırken birbirlerine
Karışır ama bak.
Evet, iyi biraz.
Karışır.
biraz değiyor. Aynen öyle lan. Değiyor tamam mı? Borular birbirine değiyor.
Aynen öyle lan diyor. <laughs>
Annenin borusuyla çocuğun borusu birbirine değiyor tamam mı? Asuman'ın borusuyla. Asuman'a birisi önce boru değdirmiş ki Asuman abine kalmış. <laughs> Şimdi Asuman da oğluna boru değdiriyor.
Oha.
Yani karnında değiyor.
Oğlunun babası da değil.
Evet. Şimdi oğlunun borusunun içinde ne var? RH negatif var.
Niye ne öyle?
O boru mu lan?
Ya mesela normalde annenin kanında olmayan bir şeyin doğması imkansız mı çocukta?
Oraya bak. Yok.
İmkansız. Ama kan grubu olarak anne baba da ortaktır. Ama RH pozitif veya RH negatif konusu.
Çay Çay diyeceksin.
Mesela baba RH negatif.
Kardeş ayıp oluyor.
Dinliyor musun? Baba RH negatif. Sana anlatıyoruz amına koyayım.
Tamam dinliyorum.
Bitiriyoruz ya.
Ey Cihat dinlesene.
Baba RH negatif. Anne RH pozitif. Baba anaya bir koydu. Çocuk oldu. Çocuk ne? RH negatif. Baba o kadar iyi koymuş ki çocuk RH negatif olmuş. Kendi kanı.
Çocuğun ismi ne?
Bak bak bak.
Oha.
Aa çocuğun ismi ne?
Ama var ya.
Babası var.
Ha.
Negatif var ya en az bulunan şeymiş, türmüş. Ama var ya.
Kardeş bir dur, bir dur Allah'ım.
Ha bir şey söyleyeceğim,
Ya unutma.
Babası var. Babası var.
Bir şey söyleyeceğim.
Babası var. Babası var.
Benim bir arkadaşım var, süreleri tamamen negatif.
Tamam iyi aferin ona.
Babası var.
Lan nasıl oluyor lan öyle?
Babası var.
Tamam dur. Ha, Avni koydu anne Asuman'a. Avni.
Çocuğun ismi ne ya abi?
Asuman.
Kim çocuğu ya?
Cihat atı çocuğun ismi.
Furkaç Furkaç. Dur. Kardeş dinleyin ya.
Çocuğun ismi Cihat.
Ya fıstıcı unutmayın lan hadi.
Ya dinliyorsanız anlatayım ha.
Tamam lan bağırma.
Şimdi baba A, anne B değil mi?
Sayar.
Kes lan yarram yok.
Baba değil abi.
Baba A, anne B değil mi?
Baba değil abi.
Ya anne size anlatmıyorum lan. Allah Allah sanki ben kendim bilmediğim şeyi anlatıyorum.
Tamam lan bağırma. Hadi hadi.
Hadi abi.
Tut o zaman. Şimdi bu buna koydu, tamam mı?
Evet.
Çocuk oldu AB.
Baba basmış.
Şimdi arada bir sorun var mı? Anneyle bir sorun var mı?
Yok Allah.
B, A, B herkesten alır.
Evet.
Bir sorun yok. Ama baba öyle bir koymuş ki anne RH pozitif, baba RH negatif. Çocuğa bir koymuş, çocuk da RH negatif. Babaya bak nasıl koyduysa.
Ben
Ha, şimdi buradaki çocuk RH negatif çocuk. Anne RH pozitif. Bunların boruları birbirine değiyor. Bu sırada kan alışverişi oluyor borular deyince. Bu anne RH pozitif, bu RH negatif. Annesi buna antikor yolluyor. Mikrop sanıyor oğlunun kanını. Antikor yollayınca oğlanı içinde öldürüyor.
Eski. Baya.
Çocuk ölünce de ailenin birinci olan gidiyor.
Yarra.
<laughs> Ama öyle bir durum var şimdi. Vücut o kadar hızlı antikor üretemeyeceği için birinci çocuk sağlıklı bir şekilde doğar. Fakat ikinci, üçüncü, dördüncü, beşinci çocuklar ölür. Kitlenemez.
Niye? Niye?
Çünkü vücutta hazır antikor bulunmaktadır. Vücutta hazır antikor varsa ne olur? Çocuğa borusu deyince çocuğu kitler. Tamam mı? Onun için aynı en fazla bir çocuğun olur.
Hadi. Abi Asuman'ı değiştir artık.
Yalnız şu an teknoloji ilerlediği için artık bu fazla şey olmuyor. Koydun mu doğuyor yani. Sağlıklı. <laughs> Yeter ki rahat koy yani. Doğru koy.
Allah ya.
Kan uyuşması da bu kadar.
Yok.
Az yap, evde çalışırsın. <laughs>
E kapat kardeş.
Bak kas hücreleri de kendini yenileyemez ha, bunu da öğrenin.
Seyirciler yenilemez.
Hadi gidelim, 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 hadi gidelim.
İzleyek.
Hadi gidelim. Ne izliyorsun oğlum? Kayıtta bak.
Bak hele videoya bak.
Video izleyek ya.
Anlatan.
Yönetmen Cihat.
İzleyen kardeş. Daha kapat.